Özel oda felaket güzel bir şekilde Solmaz için hazırlandı.
Hayırdır inşallah. Hayırdır inşallah.
Hadi ya.
Senin için hazırlandı o.
Ay ben başkası için nişan söz var zannediyordum.
Yok. Orada hatta bir de nişan tuvaleti de var değil mi? Nişan kostümü o.
Aa.
İçeride evet. Kırmızı mı o? Aşağı.
Kırmızı bir
Kırmızı bir nişan kostümü.
Ama çok merak ettim şimdi Seda
nişanlık var.
Ha şimdi ben buradan bakıyorum.
abla.
Şuradan bakmıyorum da.
Bizden habersiz nişan mı yapıyorsunuz yoksa Solmaz?
Sana hazırlandı.
Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Senin için o oda hazırlandı.
Kim yaptı ki?
Onu bir, gerçekten biz de bilmiyoruz.
Ben çok duygulandım.
Acaba kim yaptı bunu?
Onu öğreneceğiz birazdan. Senin tahminlerin var mı?
Tahminim şu anlık yok.
Biraz düşüneyim diyorsun.
Evet.
Yani
Çünkü dün o kadar kafam karıştı ki bugün başka biri yapmış olabilir yani.
en azından tanıdığın karakterler üzerinde ne yapıp ne yapıp şunu yapan ha, bunu bu düşünmüştür, bunu bu düşünmüştür gibi bir şey.
Evet. Evet.
Bir gir içeri.
Gireyim mi?
Gir bir bak. Çünkü bazı şeylerden ele verir insan.
Öleceğim.
Vardır ki aa bu onun hareketi ya da bunu o düşünür ancak dedirten şeyler vardır.
Neden geldin?
Onu sen anla. İnan ki biz de bilmiyoruz.
Bugün neden geldin?
Giriyorum.
Gir.
Gir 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 bakalım.
Çok heyecanlandım.
Gir. Acaba kim yaptı bakalım anlayabilecek misin?
Bismillah. Ama çok güzel ya. Çok güzel ama.
Bir bak bakalım orada bir not, imza herhangi bir şey var mı acaba birine ait? Bir ipucu.
Şey, şimdi nerede güller var?
Güller var.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı tane herhalde.
Şey var mı? Not falan var mı gülün üzerinde?
Dur şimdi bakacağım Uğur abi.
İsim. İsim, misim bir şey.
Bir dakika.
Artık bu iş bir nihayete doğru gidiyor sanki bu odada hazırlandığına göre.
Şey, Seda abla, içinde kart yok.
Efendim.
Şimdi kart olmadığı için Nurullah yaptırmış olabilir. Çünkü böyle şeyleri düşünmüyor.
Ha, o düşüncesiz diyor bu.
Ama ha düşüncesiz <laughs> ama bu
Ama ne dedi?
Nurullah kart düşünmez diyor, o yapmıştır diyor.
inceliği bence bence Kaan yapmıştır.
Ha, Kaan.
Kıyafet de var.
Kıyafeti Kaan mı yapmıştır diyorsun.
Ay şey
Ama bunların hepsini herhalde bir kişi yaptı değil mi? İki kişi birden değil, tek kişi.
bir kişi yaptı değil mi?
Tek kişi, evet tek. Bir, bir, bir kişi yaptı hepsini.
Bence Kaan yapmıştır bunları.
Neden?
Bilmiyorum ki. O çünkü böyle ince.
İnce.
Elbise de çok güzel. Görünüyor mu?
Üstüne tut bakalım.
Çok güzel, çok
Çok güzelmiş elbise de.
Dur, o arkanda duvarda S harfi var. Başka bir harf var mı orada? S.
Yok, kalp var.
S.
S var, kalp var Uğur abi.
Öbür duvarlarda bir harf marf bir şey var mı?
Yok.
Yok.
Şimdi sen karakterleri tanıdığın için e, biraz önce söylediğim gibi e, yapılan e, jestler, hareketler insanın karakterini de ele verir.
Evet.
Sen çözmeye çalışacaksın. Biraz odayı keşfet bakalım. Balonlara bak, oraya bak, buraya bak.
Seni seviyorum.
Keşfet. Evet, biz bu arada e, Hasan ve Ece'ye dönelim. Hasan başka